Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün şöyle Factory'ye atlayalım dedik. İnşallah bir 3, 5, 15, 20, 30 tane takım yerleşeyle. Vallahi silah buldum. Aha silahsız yazıyor.
Enemy!
Oha, bir şey değil mi? Vallahi bir şey oldu. Yemin ediyorum yoksa böyle sıkmam ben. Aşağıda aşağı atlarken birilerini de gördüm. İki kişi atladı. O sol tarafa. Bu da burada geziyor hala ya.
Enemy!
Lan ne oldu bana? İlk kendine gelmelisin hemen. Tamamdır. Kendimize geldiğimizi düşünüyorum. Pompalıyla da şöyle bir devam edip atlayalım. Adam da oradan aşağı atladı. Göster kendini. Acımayacak, çabuk ol.
Enemy!
Aha. Bayıl bayıl ya, bayıl ya. Allah için 5 seviyelik mi giydin? Aha.
Enemy! Enemy down!
Abi sen nasıl çaldın onu? Ya gitti beleş kili çaldı ya. Sabah da istedim ben ona. Aha.
Enemy! Enemy down!
Ya işte oğlum bedeli bu, bedeli çalmanın. Kimse benden çalamaz. Bunu da böyle kafanıza sokun. Kim sıktı? Yomoloko gel.
Enemy! Enemy down!
Yat aşağıya bebeğim. Maya isme bak. Hani senin takım arkadaşın nerede? Bir de şu arkaya atlayanlar vardı. Bir de onlara bakalım. Vallahi geziniyorlar orada. Valla bomba atıyor lan ya. Öldüm ha. Kill geldi mi sana?
Enemy!
Mükemmel bir spreyle aldım. O da bayılmadı. Bitmez bence. Bitmiyor. Tam biz baydığımıza geçelim. Şöyle diyeceğim de. Büyük ihtimalle onu kaldırdı. Lan ne oluyor? Baydığımız ha, kaldırmış. Sis mi satmış? Salak ya bu adam. Sesi niye böyle yatak gibi insan? Love, love.
Enemy!
Oğlum bayıl bayıl. Böyle bir şey olabilir mi ya? Oha, mermi atamadım.
Enemy! Enemy down!
Şükür be. Kendimden şüphe ettim yemin ediyorum. Al işte. Sen gel yarım saat bir adam öldürmeye çalış, sonra loot'u yerin içine girsin. Hani orada adamlar vardı, ne yaptılar? Gittiler mi acaba onlar?
Yo. Aşağıda da kimse yok. Aa geliyor.
Enemy.
Böyle bir sprey olabilir mi ya?
Enemy.
Abi ip gibi sprey atıyorum be. Oğlum çok iyiyim lanet olsun. Basmam lazım, canlar çok az. Şöyle bir kaykayla basayım hemen. Oo hemen oraya kaçmış bak.
Enemy.
Oğlum iyi ki can az dedik lan.
Enemy down.
Bayıldı. Öteki aha gösterdi kendini. Sana bir yakmam yok mu? Molotofa kafa at hemen. Bir şey diyeyim mi? Çok iyiydim ya. Allah'ım çok iyiyim ya. Niye bu kadar iyiyim ya? Of. Şunu da alıp ne lan? Şunu da alıp gidelim.
Enemy. Enemy down.
Patlak haberi değil mi? Her taraftan bot mod çıkar. Hani? Aha vallahi bak. Oğlum geliyorum lan. Aa ters döndü. Lan ters döndü, düz uçtu. Soldan da bot sıkıyor ya. Salak bot ya. Aha bak.
Enemy.
Hadi.
Enemy.
Lan bayıl lan, birisi bayılsın artık. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Adama gözükmüyor. Sen ne yapıyorsun?
Enemy. Enemy down.
Sen ne yaşıyorsun sen? Sana fantazi yapayım şimdi, pompayla öldüreyim gel. Bak bir de ölmüyor. Ha 3x. Abi sabahtan beri yemin ediyorum holoyla sprey atmaya çalışıyorum ya. Bir tane 3x olsa ben buggy'dekileri düşürürüm. Oraya da basmaya gidelim ya. Böyle olmaz. Aynen öyle. Aynen öyle. Selamünaleyküm.
Enemy down.
Bunun takım arkadaş nerede? Güzel bir şekilde izledik. Babamız. Ha burada da bot var bir tane. Botu da alalım.
Enemy down.
Dude. Ne güzel bir ismim varmış bot. Şu loot'a bir bakmam lazım. Bir 6x falan olsa. Aha vallahi yatımdayken de bir bot gördüm.
Enemy.
Böyle bir şey olabilir mi? Aa bota bak. Sanki 8 seviye yelek giymiş. 15 seviyede kas takmış, ölmüyor. Neyse sıkıntı yok. Şimdi adam basıp perişan edeceğiz. Selamünaleyküm botçuk.
Enemy down.
Close. Bu botumuzu da aldık. Şu an 11 kilimiz var. 8 kişi kaldı. Şöyle bir drop iniyordu. Ona da az bir şey gezeyim dedim. Aşağı inmesini bekledim. Şöyle bir açalım. AVM güzel. Gayet güzel. Muhteşem. Abi sabah da geziyorum. Adam bulamadım ya. Fişek atmışlar sağda. Fişekte de adam yok. Ya da 3x renderlamıyor. Abi bir kişi baydı. Kim kimi? Ulti diyor. Vay. Aha. Vallahi keklik orada. Gençler toplanın keklik abi. Evet 3 2 1 şimdi. Bas. Oğlum bir şey değil mi? Abi çok iyiyim ya. Lanet olsun ya. Allah ben çok iyiyim ya. Bastım hemen şöyle. Abi adama da çok güzel vurdum. Bir an bile basasım geldi. Baylatı.
Enemy.
Abi bomba sen ağzına geliyor. Sen nasıl baymıyorsun? Saniyeler içinde aşağı mı ışınlanıyorsun? Abi bir şey değil mi? Taktik çok güzel değil mi? Koş bomba atıp geri koşayım. Çok tatlı. Gel. Evet.
Enemy down.
İşte bu arkadaşlar, beynini aldım hemen. Yukarıda kaç kişi var? 2 kişi var büyük ihtimalle. Az önce bunu baymıştım, kaldırmıştı. Abi bir şey değil mi? Hasar yemiyor ya. Yemin ediyorum bombayla. Bu yukarıda tek değil. Hiç basmayacağım. Bir yerden S12 çıkacak. Bilmem ne olacak. Ondan sonra burada perişan olacağız. Ondan sonra söveceğim. Video olmayacak. Yani bütün sıkıntı. En iyisi ben burada bekleyeyim. Bir tane AVM koyayım ve sağdan da birisi geldi. O ne yaşıyor ya? Aha. Araba geldi.
Enemy. Enemy down.
Güzel. Oğlum bu yukarıdakilerden değil miydi? Allah Allah. Yukarıda timik mi yapmışlardı acaba? Bu farklı yerden mi geldi? Anlamadım ama. Neyse öldü yani sonuçta. Ulti Ceren de. Aynen.
Şimdi yukarıdakiler yukarıda fing atıyorlar ya da. Şöyle bir sis bombası atayım da az bir şey korksunlar, aşağı aşağı atlasınlar. Dedim ve atladı valla. Lan. Lan be. Lan değse çok güzel olacaktı ya. Lop diye löpçük diye adam bayacaktım böyle. Adamlar abi alan geliyor artık, çıkın oradan ya. Tamam adamlar çıkıyor. Ben de şöyle bir kulübenin yanına geçeyim. Hem sağ solu kesmiş oluyoruz böyle. Şu an yerim çok iyi. Adam geldi.
Enemy.
Oğlum bayıl bayıl. Oha. Tamam onu baydık. Kit dönmem lazım. Kit dönmem lazım. Öteki arkadaşı da geliyor yanından. Şarjör iş. Tamam.
Enemy.
Oha, verdi hasara bak. Adam bir anda nasıl HS attı öyle paso. Neyse hiç sıkıntı yok arkadaşlar. 14 kill 2004 hasar. Valla ölümden döndük ama güzel maçtı. Arkadaşlar videomuz da böyle buraya kadardı. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.